Merhabalar, 750 kilo altı bir çekme karavanımız var. Bu çekme karavanla bayramın ikinci günü Bulgaristan'a doğru 7-8 günlük bir rota çizdik. Bu gezimizde neler yaşadık, neler gördük, size bazı tecrübelerimizden bahsetmek istiyorum. Artık ister anı deyin, ister tecrübe deyin. Yurt dışına çıkmadan önce başınıza gelebilecek şeyleri önceden görmüş olabilirsiniz belki de bu videoyu izleyerek. Sınırda çok sorun yaşamamak adına bazı şeyleri önceden yapmak istedik. Mesela yeşil sigorta. Yeşil sigorta araç için yapmanız gereken zorunlu bir sigorta. Eğer karavanınız 750 kilo ise karavan için de bunu yapmanız gerekiyor. Fakat 750 kilo altı karavanlar için böyle bir zorunluluk yok. Yani yapmanıza gerek yok. Muhtemelen zaten yapamazsınız. Yeşil sigortayı nerede yaptırırım derseniz yeşil sigortayı birçok sigortacı yapıyor. Ama ve lakin yeşil sigortanın orijinalini almanız önemli. Yani eğer sigortacı size orijinalini veremem, sadece kopya nüshayı çıktı alırım derse yani orada yaptırmayın. Çünkü sınırda orijinali göstermeniz gerekiyor. Sigortayı diyelim yaptıramadınız. Tabii ki sınırda yaptırabilirsiniz. Biz niye öncesinde yaptırdık? Biz sınırda fazla uğraşmamak için. Mesela yurt dışı çıkış harcını da yine sınıra gitmeden önce yaptırmak istedik. Aslında niyetimiz şuydu. Sınıra vardığımızda sadece pasaport kontrolü ve gerekli olan evrakların tamamlanmasıyla geçişimizi kolay bir şekilde sağlanması. Peki böyle oldu mu? Maalesef olmadı. Neden olmadı? Neler yaşadık? Şöyle, Hamzabeyli sınır kapısına öğle saatlerinde vardık. 750 kilo altı çekme bir karavanın vergiden muaf veya ruhsata tabi olmadığını bir türlü anlatamadık. Pasaportlarımız halloldu. Pasaportlarımız işlendi. Sonrasında araçla ilgili ruhsat bilgileri istendi. Ruhsatlar istendi. Tabii ki burada çekme karavanımızın ruhsatı da istendi. Çekme karavanının ruhsatı olarak tabii bize verilen O1 belgesini sunduk. O1 belgesinin ne olduğunu çok bilmiyordu. O da sağ olsun bir üst şefini aradı. Üst şefi de nasıl işlem yapması gerektiğini kendisine tarif etti. Geçişimizi sağladık. Bulgaristan tarafına vardığımızda aynı sıkıntıyı tekrar yaşadık. Yine anlatmakta zorlandık. O1 belgesinin ne olduğunu iki taraf da bilmiyordu. Yani ya bizden başka başına böyle bir şey gelmedi, olabilir, ya da yeniydiler, öyle diyeyim. O da yine şefinden destek aldı ve işlemlerimiz tamamlandı. Preslav'a geldiğimizde biraz geç bir saat olmuştu. O yüzden çok fazla oyalanmadan hemen yerleşip yatağımıza girdik. Sabah erkenden kalkıp karavanı bırakıp araçla pasaportla ilgili işlemlerimizi yapmaya gittik. Öğleden sonra biraz gezip tozduktan sonra öğleden sonra karavanımıza geldiğimizde bir şenlik vardı. Akşam belli ki burada bir etkinlik olacaktı. Biz de o etkinliğe katılırız ki eğleniriz diye düşündük ki öyle oldu. Şumen'de de gideceğimiz nokta Pametnik'ti. Türkçe adıyla heykel.
Tüm şehri ayaklarınız altında görebileceğiniz güzel bir konuma sahipti. Buranın konumu çok güzel bir konum. Üstelik düzlük, güzel bir yerdi. Sırtımızı bir ormanlık alana doğru bıraktık. Akşam yatmadan önce biraz tedirginliğimiz oldu aslında. Özellikle araçla gelen gençlerin orada böyle bir drift atar gibi tur atıp tekrar bir dönmesi bizi biraz endişelendirdi. Gece bizi görmez, bizim arabaya çarpar endişesi oldu açıkçası. O yüzden dış lambayı açık bırakarak yattık. Saat gece 3.30-4 suları birden alarm çaldı. Arabanın alarmı çaldı. Panikle hemen kalktık. Dışarı çıktım, baktım. Herhangi bir şey yok. Yani bir hayvan mı çarptı, biri bize şaka yapmak için aracın alarmını mı çaldırıp kaçtı? Hiç o konuda hiç öğrenemedik aslında. Ama biraz tedirgin olduk. Çünkü her şey olabilirdi orada. Neyse, ertesi sabah kahvaltımızı yaptık. Burgaz tarafına yola çıktık. Şimdi buraya kadar her şey normal gibi. Her şey iyiydi. Park for Night uygulamasından baktığımız konumlar her şey nokta atışı gibi geliyordu. O yüzden Burgaz tarafına şöyle bir araç kullanırken baktım. Birçok nokta var. O yüzden çok fazla da irdelemeden yola çıktık. İlk belirlediğimiz noktaya vardık. İlk belirlediğimiz nokta şehir merkezinde bir yerdi. Direkt sahilin kenarı. Orada konaklama yapan kişi kapalı bir sezonda yapmış bu konaklamayı. O yüzden bizim istediğimiz gibi bir şey çıkmadı karşımıza. Şöyle ki bayağı şehrin ortası ve akan bir trafik var. İnsanlar araçları nereye park edeceklerini bilemiyor. İşte boş park yeri yok. Saat başı park ücreti falan, böyle karışık bir yer. Tabii oradan bir sonuç çıkmayacağını öğrenince biz etrafta başka ne olabilir diye turlamaya başladık. Etrafa baktığımızda da mantıklı görebildiğimiz hiçbir yer çıkmadı karşımıza. Bu sebeple ki biraz daha uzaklaşmak istedik. Dedik ki Burgaz merkezi olmasın, biraz daha uzak noktaya gidelim. Orada karavanımızı kuralım. Öyle bakarken 10 kilometre uzaklığımızda bir alan buldum. Yorumda tek bir detay dikkatimi çekti. Çok sessiz, sakin bir yer. Yorumların devamına çok bakmadım. Tek bir yorumla yola çıktım. Şehir gitgide uzaklaştı. Sonra arazi gelmeye başladı. Fabrika binaları vardı. Sonra araziye döndü. Tamamen böyle tarla gibi bir alana vardık. Tek yönlü bir yola girdik. Burada yaklaşık 500 metre ilerledik ve bu yolun aslında çok iyi bir yol olmadığını ve bu mekanın çok iyi bir seçim olmadığına karar vermiştim. Fakat bir yerden dönmemiz gerekiyordu. Dönebilecek bir manevra alanı arıyordum. Böyle bir alanda hedefe bile ulaşsak bizim için çok güzel bir alan değildi. Çünkü tarlaların ortasından geçiyorsun. Ortada ne market ne bina var, hiçbir şey yok. Böyle ıssız, sessiz, sakin bir yer.
Tarla dediğimde hani sadece traktör geçmiş. Bir traktör izleri var. Gitgide alttan da otlar değmeye başladı. Yandaki sazlıklar bayağı uzun. Artık sazlık mı ekin mi bilmiyorum. Boyum kadar otluk var. Öyle diyeyim. Altı aracın sürekli çatır çutur ede ede hem dikenlik hem otluk, böyle bir saçma bir yerden ilerliyoruz. Yani karşıdan bir araç gelse yol veremeyiz. O pozisyondayız. Hafif çatallı bir yol gördüm. Orada bir miktar karavanın arkasını geri veririm. Otluklardan en kötü çıkartır çeki okunu öyle çeviririm diye düşündüm ki öyle yaptım. Önce aracın ucunu biraz çatala doğru, yol ayrımına doğru soktum. Sonra geriye doğru dayanabileceği kadar alana doğru dayadım. Zaten arkası taşlık vardı. Daha fazla da gitmedi. Çeki okunu tam indirmeye kalktım. Biri selam komşu dedi. Bisikletli bir aile. Bir çift bir de çocukları var. Bisikletle gezmeye çıkmışlar. Burada ne işleri var derseniz evleri biraz ilerideymiş. Bana Türkçe selam verince ben de o kadar rahatladım ki ha dedim işte bir yardımcı olacak biri çıktı karşımıza. Adam meğer o kadar biliyormuş. Bütün Türkçesi o kadarmış. Bizi Türk plakalı görünce direkt öyle selam vermek istemiş. Neyse Allah'tan İngilizce biliyordu. İngilizce şöyle biraz konuştuk. Yani bu yanlış gelmişsiniz siz dedi. Hani biraz daha ileriden giderseniz yine güzel bir noktaya çıkarsınız dedi. Yani arka arka yanaşmama, işte çeki okunu takmama yardım etti sağ olsun. Oradan çıktık bir şekilde. Keşke onları orada çekebilsem ama maalesef hani o panikte benim aklıma ne video çekmek geliyor ne işte başka bir şey düşünemiyorsunuz. Yani öyle bir anda hani görüyorum birçok video adamlar işte eyvah battık diyorlar, işte şu anda ne yapacağız diyorlar. Ama bunun aynı zamanda kaydını da alıyorlar. Yani bunu nasıl yapıyorlar? Ben hakikaten anlamıyorum. Yani gerçekten çok güzel bir şey gerekiyor bunun için. Onları da tebrik ediyorum açıkçası. Ben böyle bir zamanda ne fotoğraf çekmek, ne video çekmek, hiçbir kayıt aklıma gelmedi ki o panikle hiç böyle bir şeyi de düşünecek halde değildim. O yüzden onların kayıtları maalesef bende yok. Ama inanılmaz kötü bir deneyimdi. Yani ailecek çok korktuk. Hani orada kalırız diye. Orada bayağı bir endişelendik açıkçası. Neyse oradan bir şekilde kurtulduk. Sonra Gideceğimiz noktada güzel bir noktaya çektik. Restoranda yemeğimizi yedik, geldik. Akşamleyin oturuyoruz böyle karavanımızda biraz keyif yapıyoruz ama hava da böyle bulutlu, biraz yağmur yağıyor falan. Birden tak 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 karavanın camına biri tıklattı. Dedik eyvah, macera herhalde bitmedi. Baktım kapıya, biri yardım istiyor. O da hemen ileride bir çamurluğa saplanmış, arabası çıkamıyor. Neyse yardım ettik. Öyle gün öyle bitti. Yattık uyuduk. Sabah ertesi gün işte hava biraz iyiydi. Denize falan girdik. O akşam yemek sonrası biraz şehre gitmiştik. Burgaz'a gitmiştik. Biraz gezelim edelim dedik. Geldiğimizde karavanın yanında iki kutu vardı. Biri katı atık temizleyici, bir temiz su için parfüm vardı. Ya biri acaba unuttu mu diye düşündük. Bir yandan hani dün yardım ettiğimiz kişiler bize hediye olarak mı bıraktı? Hani birçok şey aklımızdan geçti ama günler böyle sürüp geçti. Tam dönüş günü geldi. İndiriyoruz şeyleri, ayakları. Bir de ne görelim? Lastiğimiz patlamış. Yani bizim girdiğimiz o tarlada lastik patlamış. Ama tabii büyük bir delik olmadığı için, dubleks lastik olduğu için hemen havasını inmemiş. Tabii bizim ayaklarla beraber de karavan havaya kalktığı için çok hissedemedik. Çok göremedik bu lastik patlağı. Şimdi böyle bir durumda yanınızda bir tane lastik tamir kiti olmalıydı. Bir hava kompresörü olmalıydı. Değil mi? Bende hangi biri var? Hiçbiri. Ne lastik tamir kitim vardı, ne de bir hava kompresörü vardı. O anda ilk düşündüğüm, bunları neden almadım? Arkadaşlar kesinlikle yanınızda hem hava kompresörü hem lastik tamir kiti alın. Diğer almanız gereken önemli parça bijon anahtarı. Şimdi diyeceksiniz ki bijon anahtarını ben zaten aracımda taşıyorum. Araç için. Evet, ben de taşıyorum. Ama maalesef lastiğe takıp denediğimde o bijon anahtarı benim karavanın lastiklerine uymadı. Aynı şeyi siz de yaşayabilirsiniz. Uymayabilir. O yüzden lütfen karavanınızın lastiğine uygun bijon anahtarınızı kontrol edin ve bunu yanınızda taşıyın. Bir karavan daha vardı. Bizden biraz daha uzakta duran arkadaş Rus. Türkiye'ye gelmiş. Oradan Romanya öyle dolaşa dolaşa gidiyor. Antalya taraflarını dolaşmış. Tam karavana geldi. Kompresörü aldı. Aa, siz misiniz dedi. Dedim hayırdır. Size bir hediye bırakmıştık. Gördünüz, aldınız mı dedi. Orada bayağı bir şok olduk. Yani karavandakiler bırakmışlar bize o küçük hediyeyi.
Ben de tekrar tekrar teşekkür ettim. Niye siz kullanmıyor musunuz dedim. Biz farklı bir sisteme geçtik dedi. O anda hiç de aklıma gelmedi. Nasıl bir sisteme geçtim de bunlara ihtiyaç kalmadı sormadım. Sonra çok pişman oldum. Acaba nasıl bir sistem kullanıyor diye. Neyse, lastiğimizi şişirdik. Dönüşe geçtik. Dönüşe geçtik. Artık karavanı ilk girişte tanıtmıştık ya. Beklentimiz çıkarken sorun yaşamamak. Maalesef aynı şeyi dön başa sil baştan başladık. 750 kilo altı karavanın ruhsatının olmadığını ve bunun ruhsat yerine O1 belgesinin geçtiğini hiç kimseye biz anlatamadık. İlk girişte şöyle bir detay yakaladım. Plaka aynı diye sordular bana. En son artık yapamayınca evet dedim. Sonra girişleri bir şekilde yaptılar. Burada da aynı şeyi yaşayınca çok fazla muhabbeti uzatmadan aynı plaka, tek plakayla çıkıyorum dedim. Ve bu sefer herhalde doğru bir şekilde kayda girdi diye düşünüyorum. Daha kolay buldu diye düşünüyorum. Sonra şey tarafına geçtik. Türkiye tarafına geçtik. Orada da aynı şeyi yine yaşadık ama orada çok büyük problem olmadı. Orada fazla sürmeden hemen işimizi hallettik. Tabii karavanla olan sempatiklik vardı. Yani her iki tarafta, Bulgaristan tarafı da, Türkiye tarafı da karavana olan ilgiden dolayı karavanı biraz merak edip incelediler. Biz de tabii hem fiyatlardan hem karavanın fonksiyonelliğinden biraz bahsettik, göstermeye çalıştık. Bizim için keyifli, eğlenceli, bir o kadar da adrenali yüksek bir tatil oldu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.